Merhaba dostlarım. Recep ayında içinden bir kez olsun oku. Yüce Rabbimden ne istersen iste. Bak, öyle güzel bir dua öğreteceğim ki size. 3 aylar içerisindeyiz madem ibadetlerimizle, efendim namazlarımızla, oruçlarımızla, hayır hasenatımız, dualarımız, tesbihlerimiz, zikirlerimiz böyle hayli yüksek dozda, yüksek seviyede okuyoruz değil mi sevgili kardeşlerim? Şimdi bu tabii duayı da mutlaka böyle halis niyetlerle, samimi niyetlerle ve kabul olacağına inanarak arkadaşlar okuyacağız, tamam mı? Bu dua sahih hadislerde geçen bir ismi azam denilecek bir dua hocam. İsmi azam. Yani ne demek ismi azam duası? Bir insan ismi azam duasıyla Rabbimizin o büyük esması, en büyük esma demek. Dua ederse diyor onun için anında dua kapıları açılır ve artık o insan Allah'tan ne isterse istesin. Peygamberimiz bir gün mescitte öyle demiş ya, bir sahabe dua ediyordu. Adam Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam yanında mescitte böyle bir Rabbimizin bir esmasını söylüyor diyor. Peygamberimiz dedi ki falan kişi, sen dedi Rabbimizin öyle bir ismini zikrettin ki şu anda dedi senin için dua kapıları açıldı. Allah'tan ne istersen iste. Subhanallah. Bakar mısın? Şimdi sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibinizi almayı unutmayın can kardeşlerim. Evet. Şimdi sevgili dostlar, kalpten sessizce ve tam teslimiyetli bir şekilde okuduğunuzda Allah'ın izniyle kapalı kapılar açılır. Duanın önce Türkçe anlamını söyleyeyim, sonra Arapçasını söyleyeyim, olur mu? Şöyle: Allah'ım şehadet ederim ki sen Allah'sın Celle Celaluhu. Senden başka ilah yoktur. Sen teksin ya Rabbi. Sen sametsin. Sen doğurmamış ve doğurulmamışsın. Hiçbir şey sana denk değildir Allah'ım. Bak bu dua burada Rabbimizin diyor en büyük ismi olan esmalar, sırlar gizli. Bu manevi reçetenin içinde. Anladın mı? Arapçası da şöyle. Bismillah. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entallah la ilahe illa ente el ahad es samed ellezî lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Zaten duanın son tarafı İhlas suresine benziyor. İşte çok şifreler var hocam. Şifre var yani.
Anladın mı? Bu duayı 3 defa, 7 defa veya gücü yeten 21 defa okusun. Ondan sonra elini açsın, Allah'tan istesin be hocam. Sonra Rabbimizden istesin. Evet. Değerli kardeşlerim, bu duayı mutlaka sevdiklerinizle paylaşın. Recep ayında mutlaka okuyalım, duamızı yapalım. Bir. İkincisi, hocam şu dua kolyesini de göstermiş olayım size yakından. Bunun hem içinde bak arka kısmı hem de ön kısmında iki tane dua yazıyor. 1, 2. Gördünüz mü? Etrafı bunun 925 ayar gümüş. Akik taşına niye yazdık bu duayı? Bir kere hadis-i şerif var akik taşı ile ilgili. Berekettir buyurdu aleyhissalatü vesselam. Ondan sonra değerli kardeşlerim, akik taşı insan vücudunda aynı böyle bilgisayarların antivirüs programları gibi bir korunma alanı oluşturuyor. Vücudumuza hiçbir negatif enerjinin yaklaşamamasına sebep oluyor elhamdülillah. Çok güzel yani doğal taşlardan. Doğal taşlarda direkt o kaplan gözü, işte kuvars, akuamarin, safir gibi taşlar var. Hepsinin ayrı faydaları var tabii. Bir tanesi mesela baş ağrısına iyi geliyor, strese iyi geliyor falan gibi gibi. O doğal taşları bir araştırın derim ben size, yani tavsiye ederim. Çok büyük faydaları var. Akik zaten hadis-i şerif var hakkında. Bu dua kolyesini de hem erkek hem kadın herkes takabilir hocam. 10 seneyi aştı ben bunları radyoda anlatıyorum, televizyonda anlatıyorum, internette de bugün size anlatıyorum. Bak İdris peygamberimize Rabbimiz 40 tane dua öğretti. Bu 40 duanın 2 tanesini biz aldık. Bak biri burada 3. esma, biri de şurada 15. esma. Bunların birini önüne birini arkasına yazdık. Bu duaların faziletiyle alakalı kitapta şey diyor bak. O Esma-i Erbain duaların 3.sü ve 15. ile alakalı. Bir insan diyor borca düşse, ödeme gücü olmasa, kimse de ona yardım etmese bu duayla meşgul olsun diyor bak. Cenab-ı Allah ona hiç ummadığı yerden öyle bir kapı açar ki borcunu ödemek nasip olur. Hatta o kişi etrafındaki fakirlere yardım edecek seviyeye gelir. Subhanallah. Bir diğer duanın da faydası kötü huyu olan, kötü ahlakı olan, bak o da burada yazıyor. Kötü huyu olan, kötü ahlakı olan insanlar bu duayla meşgul olmaya devam ederlerse Cenab-ı Allah kötü huylarını güzel huya tebdil eder, değiştirir. Yani <coughs> işte eşinin, evladın veya kendi senin kötü alışkanlığın vardır, arkadaş çevresini beğenmiyorsundur, kötü yola düşmüş, arkadaşlarına uymuştur. Ya da böyle kötü bir takım özellikler var. Mesela yıldızı çok düşük, enerjileri çok zayıf, çok göze geliyor, çok nazar değiyor, haset enerjilerinden çok fazla etkileniyor. Bazı insanlar var mesela şeyi çok sağlam yani Fıtrat olarak da etkilenmiyor, kolay kolay yıkılmıyor. Bazı insanlar ama çok daha zayıf. Yani yıldızı falan çok düşük. Direkt böyle o blokajlar oluşuyor onda. Çakralar kapalı, çakralar zayıf. Anladın mı? Ya bunun yolu falancaya filancaya para vermek değil hocam. Ben okunacağınız duaları size anlatıyorum. Ha, bu duaları okurken beraberinde yapabileceğim harici bir şey var mı diyorsanız, onu da diyorum ki size arkadaşlar bak dua kolyesi hazırlattım. Karşılıksız bir şey değil. Akik taşı, 925 ayar gümüş, anladın mı? Yani buna para ödüyorsunuz. Ve sevgili dostlar, yani bu duaları da hem maddi sıkıntılardan korunmak için, borçtan, dertten korunmak için dua var kolyenin üzerinde. Hem de bütün manevi sıkıntılardan. İşte mesela hocam ben çok kabus görüyorum. Hocam karabasanlar beni her gece korkutuyor. Uykularımdan hiçbir şey anlamıyorum. Kaç defa uyanıyorum ben sabaha kadar falan diyenler vardı böyle. Ne oldu? Hocam diyor ya Allah senden razı olsun. Ben kurtuldum. Hocam evlenemiyorum diyordu mesela. Kısmetim mi bağlandı? Biri bana bir şey mi yaptı? Hocam benim nasibim tıkandı galiba falan. Bitti, hepsi bitti. Ailevi sıkıntılar, psikolojik sıkıntılar, manevi sıkıntılar, korkular, takıntı, vesvese, evham, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık, öfke kontrolsüzlüğü gibi gibi. Öte yandan maddi sıkıntılardan, borçtan, dertten yıldım diyenlerin de kurtulma duası da burada yine yazıyor. Ben de isterim diyenler WhatsApp'tan bana yazsın. Yanında size bu dua kolyesinin yanında hocam 512 sayfalık bir dua kitabı. İçinde yüzlerce dua var. Bunu size bedava yollayacağım. Bu dua kitabını inşallah hayatınız boyunca faydanıza olacak dualar var. Bereket duası arayanlara kolyede yazan İdris Peygamberimizin 40 duasının tamamı. Ailemde huzurum, bereketim, afiyetim, mutluluğum daim olsun diyenlere Peygamberimizin dış görünüşü. Hilye-i Şerif, Hazreti Ali Efendimiz yazdı bunu. Hocam ben manevi sıkıntılardan, şeytanlardan, cinnilerden, büyüden, sihirden, Allah muhafaza, böyle kötülüklerden korkuyorum diyenlere de İmam Gazali Hazretleri'nin büyük korunma kalkanı Hizbul Masun. Bu üç dua afişini de bedava gönderiyorum. Bu kitabı da bedava gönderiyorum. Hepsi kolyenin hediyesi. Tamam. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.